Bir gün evden çıktım, yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Arkadaşımın evine geldim, kapıyı çaldım tak tak tak. Kapı açıldı garç kurç, kapı açıldı garç kurç. İçeriye girdim oturdum, arkadaşım da oturdu. Başladık çene çalmaya, gıy gıy da gıy gıy gıy. Başladık çene çalmaya, gıy gıy da gıy gıy gıy. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Duvara çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Duvara çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağlaşıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Köpek geliyor, kedi geliyor tıp. Kolları bağlaşıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Tilki geliyor, tavşan geliyor tıp. Kolları bağlaşıp. Şaklat, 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 şaklat. Şıklat, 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 şıklat. Döndür, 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 döndür. Salla, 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 salla. Fırlat, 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 fırlat. Şimdi kolumuzu bağlayalım, öğretmenimizi duyalım. Elinizi çırpın benim gibi, dizinize koyun benim gibi. Tekrar çırpın benim gibi. Artık sessiz kalabiliriz, öğretmenimizi dinleriz.
Elinizi çırpın benim gibi, dizinize koyun benim gibi, tekrar çırpın benim gibi. Artık sessiz kalabiliriz, öğretmenimizi dinleriz.
İki elim birbirine vurunca şak yapar, şak yapar. İki elim birbirine vurunca şak yapar, şak yapar. İki parmak birbirine vurunca şık yapar, şık yapar. İki parmak birbirine vurunca şık yapar, şık yapar. Bir kere şaklat, bir kere şıklat. Bir kere şaklat, bir kere şıklat. Şimdi iki kere yapalım. İki kere şaklat, iki kere şıklat. İki kere şaklat, iki kere şıklat. Bir, iki, bir, iki. Şimdi üç kere yapalım. Üç kere şaklat, üç kere şıklat. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üç kere şaklat, üç kere şıklat. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi birden başlayalım. Bir kere şaklat, bir kere şıklat. İki kere şaklat, iki kere şıklat. Üç kere şaklat, üç kere şıklat.
Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah, ceviz adam gitti vah vah vah. Karpuz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Karpuz adam gitti vah vah vah, karpuz adam gitti vah vah vah. Çilek adam şip şap şop, Burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Çilek adam gitti vah vah vah. Çilek adam gitti vah vah vah.